Hello everyone! Today we're gonna make strawberry ice cream. Bugün birlikte strawberry ice cream yapacağız. Nasıl yapacağız? Bu malzemelerimiz neler? First we need some frozen strawberries. Birazcık donmuş çileklere ihtiyacımız var. And then we need some cooking cream. Birazcık kremaya. And then some milk. Biraz süte. And then some sugar. Birazcık şekere. And some salt. Birazcık tuza ihtiyacımız var. And then we need 1 or 2 drops of lemon juice. Bir iki damla da limon suyuna ihtiyacımız var. Kap olarak dondurmamızı koyacağımız kap plastik olmalı. Çünkü cam kap pek tercihim değil. Çocuklarla bir arada olduğumuz için bu işlemi birlikte yapacağız. Ve olmazsa olmazımız <laughs> dökülünce malzemeleri silmek için bezimiz. <laughs> Bunları bir araya getirdik. Evet, burada ben ilk olarak rondoda deneyeceğim. Çilekleri şekerle karıştırıp şey yapmasını, bzzz yapmasını, <laughs> püre haline getirmesini. Evet, şimdi Efe at bakalım tatlım. Very good Efe. Very good. Oh, good job. It's enough darling.
Neydi? Annesi elin dondu.
Tamam, ben de sana yardım edeyim. Oh.
Aa bak birbirine yapışmış.
Evet, bazıları yapışmış.
Bak şurada. Ben başkasını.
Bu arada yapışan çileklerin açılması için birazcık bekleyebiliriz. Evet, o kadar soğuk ki çilekler. Ben de şimdi bir yöntem değiştireceğim. Makine çalışmadı. <laughs> Evet. Şimdi böyle denemek daha mantıklı oldu. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle daha kolay ezildi çilekler. Very good Efe.
Evet, şimdi de kremayla tekrar işlemden geçiriyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar devam ediyoruz. Çileklerimizi ezmeye ve sosumuzu püre haline getirmeye. Birkaç damla limonumuzu da ekliyoruz karışıma ki çileklerin rengi tam böyle kırmızı kırmızı olsun ve birazcık da tuz.
Tavayı bunlar.
Tekrar işlemimize devam ediyoruz. Evet, şimdi sütümüzü ilave ediyor Efe. You are so great Efe.
Tamam, bitti.
Evet, şimdi sütle beraber tekrar işleme devam ediyoruz. Ezme işlemine. Ve işte harika bu kıvama gelene kadar karıştıracağız. Ezeceğiz. Ve plastik kabımıza boşaltacağız. Nasıl?
Güzel olmuş. Güzel şeker katınca ne güzel olmuş. Bir de süt katınca.
Hazırladığımız bu çilekli karışımı deep freeze'de 2 saat tutup 2 saat sonra tekrar çıkarıp kaşıkla karıştırıp tekrar 2 saatte dinlendirmeye bırakacağız. Bu işlemi de 2 kere yapacağız. Evet, işimiz bittikten sonra we need to clean the table. Evet, masayı temizlememiz gerekiyor. Thank you Efe. You did a great job. And give me five.
Tamam, dur. Burayı da silelim.
Enjoy your ice cream. Bye.